Bayan şimdi tavuktan seçiyoruz.
Sevdiklerinizin sağlığı için yapacaklarınız bir yere kadar, gerisini AXA tamamlar. Ayda 30 TL'den başlayan fiyatlarla AXA'dan sağlığın tamam tamamlayıcı sağlık sigortanızı yaptırın. Türkiye'nin en geniş anlaşmalı özel hastane ağında tedavi olma ayrıcalığından yararlanın. Bugün olduğu gibi yarın da sevdiklerinizle güvenle yaşayın. Sağlığım tamam.
Bu patatesler şok marketidir.
Babam aç kalmış mıdır orada?
Bir kere bu adamlar bu işe ta tohumdan başlıyor. Her aşamada sağ olsunlar gelip gelip kontrol ediyorlar.
Bilmiyorum ki.
Baksanıza patatesi hazine gibi koruyorlar. Bizi de zorda bırakmıyorlar.
Ben de geldi çay yapayım dedim. Oradan çıktı geldiler.
Ha, ben onu diyorum ya, o yüzden.
Geldi çay yaptım dedim.
Hani yemek yiyorlar orada ya.
Yine koymadı beni burada. Yedik dedi ama.
Şimdi babam yorulduğu zaman böyle sulu yemek yerine böyle çayla bir şeyler daha çok istiyor.
Hmm.
Babam hiç dışarıdan geldiği zaman hiç demez. Şurada sofra kurun da yemek yiyelim. Kızım şuradan bir çay koy der hemen.
Hmm. Hı hı.
<laughs> Hiç hani kızım biz geliyoruz yemek koy demez.
Aynen.
Yani sulu yemeği de yer ama
Hı. Yemek tabii yemek aç yemek sevdim ben de.
sulu yemeği şey çayla yemeği daha çok seviyor sanki.
Hı. Aynen. Ya çorbayı da seviyor. Çorbayı şimdi diyor ki hep çayla yapma diyor bari. Bir de sulu yemek yapalım içelim diyor.
Hmm. Ha, bazen istiyor demek ki.
Hı, bir de istiyor. Mesela pancar çorbası bile istiyor da dokunmuyor mesela.
Aslında gün ortasında sulu yemek olacak.
Böyle.
Akşamüstü şöyle bir çayla bir şeyler yiyeceksin, daha da yemeyeceksin.
Hmm.
Ben de turşu bayağı yedim.
Dı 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 dı.
Hı hı.
Burada da video kapatıyorum. Görüşürüz.